Değerli katılımcılar, Ankara Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu 2024 131 76 92 ihale kayıt numaralı Ankara Büyükşehir Belediyesi mücavir alan sınırları dahilinde sahipsiz hayvanları yakalama ve nakil hizmeti alım işi ihalesi yapılacaktır. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre açık ihale usulü ile elektronik ortamda yapılacak olup, ihale saatine kadar EKAP üzerinden elektronik ortamda doküman indiren firma sayısı 5, teklif veren firma sayısı 3'tür. Ankara Büyükşehir Belediyesi mücavir alan sınırları dahilinde sahipsiz hayvanları yakalama ve nakil hizmeti alım işinin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. 20 milyon 664 bin Türk Lirası, 20 milyon 664 bin Türk Lirası. İhalemize teklif veren firmaların isimlerini okuyorum. Birinci istekli Dinamik Veterinerlik Hizmetleri Limited Şirketi. İkinci istekli Doğanay Taahhüt Turizm Temizlik İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü istekli Rota Vektör Kontrol Hizmetleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İlk isteklimiz Dinamik Veterinerlik Hizmetleri Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. İsteklinin teklifi 14 milyon 220 bin Türk Lirası. 14 milyon 220 bin Türk Lirası. Teminatını kontrol ediyoruz. 600 bin Türk Lirası.
Uygun. Uygun.
Uygun.
Tamam, teminat uygun.
Tarih de uygun.
Tarih de uygun. Yeterlilik bilgilerini kontrol ediyoruz. Tamam, isteklinin teminat için geçici şey değil mi?
Geçici teminat.
Geçici teminat ayırt edici numarası bulunmakta.
Diğeri.
Yeterlilik bilgileri de tam. Varsa. İkinci teklif sahibi Doğanay Taahhüt Turizm Temizlik İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz.
İsteklinin teklifi 12.160.800 Türk Lirası. 12.160.800 Türk Lirası. Teminatını kontrol ediyoruz. 600.000 Türk Lirası 26.05.
Uygun.
Tamam, teminat bilgileri uygun. Yeterlilik bilgilerini kontrol ediyoruz. Evet, geçici teminat ayırt edici numarası bulunmakta. Diğer bilgileri de tam. Üçüncü teklif sahibi Rota Vektör Kontrol Hizmetleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. İsteklinin teklifi 16.020.000 Türk Lirası. 16.020.000 Türk Lirası. Teminatını kontrol ediyoruz. 500.000 Türk Lirası. Geçerli tarih uygun.
Uygun.
Yeterlilik bilgilerini kontrol ediyoruz. Oraya da uygun gireceğiz. Geçici teminat ayırt edici numarası bulunmakta. Diğer bilgileri de tam. İstekliler tarafından EKAP'a yüklenen teklif dosyalarının açılması tamamlanmıştır. Kesinleşen ihale kararımız komisyonumuzca evrakların incelenmesinden sonra EKAP üzerinden açıklanacaktır. Oturumu kapatıyorum. Katılımlarınız için teşekkür ediyoruz.